Evet arkadaşlar, bugün sizlerle satranç oynayacağız. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin için bu, bu videoları çekiyorum. Bayağı bir video çektim. Hiç kimse abone, like, bildirim açmıyor. Yorum yazmıyor. Lütfen bu videomda açın. Zor seviyedeyim arkadaşlar. Dördüncü bölüm. Hemencik girelim. Benden başlıyor arkadaşlar. Onun büyük bir hata yapması lazım. Onun bir şey yapmalıyım. Bir şey yapacağım. Bak bunu yapacağım biliyordum ya.
Abi arıyor.
Göndermedim.
Orada mı abi? Kaç mı? Ha?
Oh my God.
Aha buradaymış abi.
Bizi kalsın mı?
Ne yapayım gelin ben orada ya?
Ya ben niye gönderdim?
Abi oturuyor orada.
Lan vezirimi yemesi için bir taktik yapacağım.
Lambasız.
Ya.
Oh my God.
Hı?
Oh, get this.
Ok mu attı?
Ah.
Ne bu?
Dedi bak.
Ya bunu ya vezirini yiyecektim.
Ne?
Kırmızı.
Vezirini yiyecektim. Şah yaptı ya adam. O benim vezirimi yedi ama. Ya. Ya hayır. Hiçbir şey anlatamıyorum. Ya. Ya. Mat.
Neyse tekrar. Ya reklam çıkma.
Tane. Bir tane.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bir tane, bir tane.
Hmm. Evet arkadaşlar, size tekrar söyleyeceğim. Lütfen abone olmayı, like atmayı, yorumlara yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Oynuyorum.
Tekrar söylüyorum, sizin için yapıyorum bu videoları.
Tamam.
İzleyin diye.
Şimdi oldu.
Yeme. Ya yeme. Atlayayım. Aa, salak adam. Değil mi?
<laughs> Aynen atlayamadı. Ben olsam direkt yerdim.
Bak adam salak, direkt yiyecek. Aha. Ahası da ahası. Ne yapacağım? Ya. <laughs> Sanki yemeyeceğim ha. Yiyemiyorum lan harbi. Ya. Bu kadar. Adamdan kaçış yolunu bul. <gasps> Niye göndermedi? Yiyebiliyordu. Mesela be, salak ya bu adam. Değil mi?
Hmm. Hayır yeme yeme yeme.
Don don. Don.
Don don.
Yiyorum. Da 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 dan. Mat değil mi? Ne? Az sonra dinozor kırık biraz sonra şah yapacaktır. Ya niye gönderdim, ben ne yapacağımı biliyordum. Şimdi adamın dur dur dur. Bekle bir, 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 bir dakika. Bir, üç. Buraya çekeceğim onu.
Le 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 le.
Buraya çek.
Le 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 ses. Bunu al. Ah.
Ya Doruk bir rahat bırak ya. Ha şah doğru ya. Beynim gitti. Ya.
Ya çıldıracağım abi. Ya. Var ya şunu bir yesem.
Dedi. Buna benim. Buna benim. Buna benim.
Hayır.
O ne senin?
Tekrar oynuyorum arkadaşlar. Bu son olacak.
Biz vampiriz. Köylüleri gizlice öldürmemiz gerek.
Hayır, ben köylüleri açık bir şekilde öldürmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yerse bana ne yani? Ben nasıl şahmat yapacağımı çok iyi biliyorum. Adam yemiyor. Aa! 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 Yemedi adam salak. Aha. Radyo. Ya. Bir dakika, bir dakika. Yemiyorum. Ya benim bir şey yapacağım ha. Nasıl şah? Ya şimdi şahmat yapacağım. Hey, vezirimi yedi ya.
Nereye gittin lan?
Tam da şahmat yapacağım haldeydim. Heh. Ya. Şahmat yapmak istedim. Biliyorum ama nereye kaçsam sıkışırım yani. Bir şekilde bir tanesini yemem lazım, mecburum. Ya şunu buraya gönderseydim daha iyi değil miydi? Yerdim vezirin üstüne, değil mi? Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olup like atıp yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Sizler de benim kanalıma lütfen abone olup like atın, bildirimleri açın, yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Videonun sonuna geldik.
He, hepinize iyi tatiller. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.